Herkese yeniden merhabalar. Bugün çok güzel bir çorba tarifi vereceğim. Sadece 4 yemek kaşığı tarhana ve 2 su bardağı yoğurdunuz varsa bu şahane çorba yapabilirsiniz. Yoğurtlu tarhana çorbası yapacağız ve hemen tenceremin içine 2 su bardağı yoğurdumu alıyorum. Su bardağına koydum ölçü olsun diye ama siz toplamda 10 yemek kaşığı yoğurt koyabilirsiniz. Böyle su bardaklarını kirletmenize de gerek kalmayacak. Bardaklarımı iyice sıyırıyorum, temizliyorum ve aynı bardak ölçüsüyle 4 su bardağı su ekleyeceğim. Öncelikle 4 yemek kaşığı tarhanamı ekliyorum. Her bir yemek kaşığı tarhana için 1 su bardağı su ekliyorum. Çünkü içinde yoğurt da olacağı için, yoğurt da sulanacağı için her biri için 1 su bardağı yeterli olacak. Tarhanamı ve yoğurdumu iyice karıştırıyorum. Ve artık suyumu ekliyorum. Aynı bardaklarla suyumu ekliyorum. Toplamda 4 su bardağı su ekleyeceğim. Suyumu da ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. İyice çözüldükten sonra ocağa alıyorum ve kısık ateşte yavaş yavaş karıştırarak kaynatmaya başlıyorum. Altını çok açmayın. Altını çok açarsanız yoğurdunuz kesilebilir ve mutlaka böyle yavaş yavaş karıştırıyoruz. Suyumuz ısınmaya başladıktan sonra plastik çırpıcı çıkarıyorum. İçine tel çırpıcıyı koyuyorum. Onunla karıştırıyorum ve kaynamaya başladığı anda artık altını kısıyorum. Bakın şöyle kenarlarından görüyorsunuz kaynamaya başladı. Şöyle fokur fokur olduktan sonra hemen altını kısıyorum. Kısık ateşte birkaç dakika daha pişiriyorum. Yani 3 dakika kadar daha pişmesi yeterli olacak. Şöyle kıvamı bu şekilde olacak. Eğer sizinki daha koyu bir kıvam olursa bir su bardağı kaynar su ekleyebilirsiniz. Bu aşamadan sonra soğuk su eklenmez. Mutlaka kaynar su ekleyin eğer koyulaşırsa. Ocağımın altını kıstım. Çorbamı altını kapatmadım. Şu an kısıkta. Diğer tarafa da tereyağını koydum. 2 yemek kaşığı tereyağı koymuştum. 1 yemek kaşığını geri aldım. Toplamda 1 yemek kaşığı tereyağı koyacağım. Çünkü bizim yoğurdumuz yağlı olduğu için çorbamızın üzerine yağlar çıktı. 1 yemek kaşığı tereyağını kızdırdım ve üzerine 1 çay bardağı pul biber ve nane ekledim. İsterseniz sarımsak ekleyebilirsiniz. Ben tarhanamı kuruttuğumda içine sarımsak koymuştum. Ekstradan sarımsak koymama gerek yok.
Evet, içine nane de koymuştum ama tekrar bir nane istiyor arkadaşlar. Sosuna bir nane koydum. Yağımı, nane ve pul biberimi kızdırdıktan sonra çorbamın üzerine ekliyorum. Çorbamın altı hala açık arkadaşlar. Çok kısık, böyle mum ışığı gibi kısık ateşte. Sosumu da döktükten sonra karıştırıyorum ve artık ocağın altını kapatıyorum. Tuzunu da ekleyeceğiz. Tuzun kıvamına bakın. En son tuzu ekleyin. Çok az bir tuz istiyor. Böyle çay kaşığı ucuyla tuz ekledim. Bu kadarcık yeterli oluyor. Tuzunu ekledikten sonra karıştırıyorum tekrar ve artık çorbam hazır olmuş olacak. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup zil bildirimleri açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Ve benim tarhanam hazır. Bu tarhanayı 2 gün önce paylaşmıştım. Ona bakabilirsiniz. Tarhana nasıl yapılır, nasıl kurutulur. O tarife bakabilirsiniz de buraya bırakacağım. Karttan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve çorbam hazır. Mis gibi yoğurtlu tarhana çorbamız oldu. Tadı kıvamı aynı yoğurtlu yayla çorbasına benziyor arkadaşlar. Çok bir değişikliği yok. Sadece bu tarhana ile yapılıyor. Güzel oldu. Lezzetli oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.